Ekmek Teknesi adlı programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederim. Bakın burada kim var diyeceğim öncelikle.
Bayağı yabancı birisin yani. Bayağı yani.
<laughs>
Babamın şu anda e, program sunması çok garibime gidiyor arkadaşlar. Ya arkadaşlar diyorum, kusura bakmayın, YouTube'dan alışkanlık. E, nasılsın babacığım, iyisin?
İyiyim oğlum. Evet, e, burada oğlum var, Andaç var.
Ben nasılım?
Öncelikle size kendisine takdim etmek istiyorum. Hepinize, herkese. Tabii herkes tanıyor. Kendisi global, fenomen.
Ya herkes demeyelim, dediğimiz on kişiden üç dört kişisi tanıyor canım. Rahat, rahat tanıyan çok çıkıyor ama e, bazen öyle bir zamanlar oluyor ki genelde mesela yaş ortalamaları on beş yirmi iken e, kırk elli yaşındaki insanlar bile tanıyabiliyor. Çok enteresan olaylarla karşı karşıya kalabiliyorum.
Milyonların izlediği, gönlünde taht, taht kurduğu, sevildiği, sayıldı.
Tabii canım, yılların tecrübesi var var.
Evet, yılın tecrübesi. Ee, teşekkür ederim oğlum.
Ben teşekkür ederim.
İyiyim. Ee, sen de iyisin. İyi gördüm seni her zaman gibi.
Aç getirdi beni buraya. Yemek yiyelim dedim, illa buraya getirdi beni stüdyoya. Bir yemek yedirmedi arkadaş ya.
<laughs> Oğlum senin periz yapman gerekiyor. <laughs> Biliyorsun değil mi?
<laughs> Vallahi göbeği seviyorlar şimdi, ne yapayım?
<laughs> Evet. Şişko Adam'ı çok canlandırıyorsun bu arada.
Zayıflayamıyorum. Çok seviyorlar evet.
Çok tutuluyor.
Aşırı.
Hatta birlikte de seninle çektiğimiz short filmlerinde birlikte canlandırmıştık Şişko Adam'ı.
Ya insanların dikkatini çok çekiyorsun. Sebebi şu, e, insanlar e, yaşı büyük bir insanın e, gençlere hitap eden videoların karşısında durmasını çok şaşırıyor.
Hı hı. Evet.
Ve şaşırmasının nedeniyle beraber gerçekten hayt kırıyor yani.
Ama rolün de hakkını veriyorsun bir Andaç. Yani çok güzel yapıyorsun. Ben bayılıyorum sana. Yani bir babanım ama aynı zamanda hayranım biliyorsun yani.
Tabii canım.
En büyük hayranın benim. Bu enerjini nereden alıyorsun? Çok merak ediyorum.
Ya doğruyu doğru izlenmelerden.
Evet.
Yani çünkü şimdi izlenmesem gerçekten o enerjiyi alamam. Hani e, düşünsene on yirmi kişi izlese, e, açıkçası ben bu sektörü bile yapmam ama e, milyonlar izleyince gaza geliyorum ve sevdiklerim aklıma geliyor ve bu sayede gaza geldiğim için enerjim dop dolu oluyor açıkçası.
Evet. Hı hı. Evet, ben de biliyorum. Seninle gezmek de çok güzel. Her gittiğimiz yerde çoğu çocuklar seninle fotoğraf çekilmek istiyorlar. Baya bir çok takipçim var. Bu çok güzel. Seninle gurur duyuyorum oğlum.
Ya bugün mesela biz şey gittik, karne günü bugün.
Evet.
E, terası gittik. Babam dışarıda falan bekliyordu.
Evet.
E, izleyicileri de anlatalım.
Hı hı.
E, çok kısa bir hikaye. İçeride küçük bir izdiham yaşandı. Çocuğun biri benimle fotoğraf çekilmek istedi.
Hı hı.
E, çekildikten sonra e, çocuklar kendi aralarında işte YouTuber mı, fenomen mi falan diye bir tartışmaya girdi. O tartışma esnasında da e, insanların kulaktan kulağa yayılmasıyla bir izdiham yaşandı.
Hı hı.
elli altmış kişi kafa, başımda üşüştü. İçecekler yere döküldü, yemekler dökülüyor falan. Babamı arıyorum, babamın telefonu kapalı dışarıda.
<laughs> Evet, ben
Ben içeride can çekişiyorum. Yarım saat daha önce geliyorum. Nerede kaldın diyor. İzdiham yaşandı, sen neredesin diyor. Garip hissettim yani. Çünkü ya çocuk bunlar, e- enerjik insanlar.
çocuklar seni çok seviyor.
Çocuklar daha çok seviyor.
Çünkü yaptığın daha çok e, çektiğin şortlar çocuklara yönelik.
Gençlere hitap, çocukları demeyelim. Ya çocuk deyip geçmemek lazım.
Gençler de giriyor.
Çünkü e, ben bu sektöre iki bin on altıda başladım ve e, o zaman benim beş yüz abonem vardı. Sonra on bine çıktım, yüz bine çıktım, plaketi aldım.
Evet.
Şu an yarım milyon abonem var.
Hı hı, çok güzel. YouTube sana plaket verdi bu arada daha yeni.
Verdi tabii ki de ödüller var, etkinliklere katılıyoruz. Orkun Işıtmak Kafalar gibi kanallarla ortak projelere imza atıyoruz.
Evet.
Aa, ama
Geçen de İstanbul'a gittin. E, festivali Acun Bey çağırmıştı seni. Onun için de bir söylemek istediğim bir şeyler var mı? Çok güzeldi gittiğin yer.
ya o festival şöyle bir festival, Shorts'un etkinliğiydi.
Hı hı.
Ee, YouTube Shorts'un yapay zeka programına katılmıştık.
Hı hı.
Orada da ünlülerle beraber tabii Acun Ilıcalı'nın da desteğiyle e, güzel bir program sunulmuştu.
Hı hı. Hı hı.
E, o etkinliğe ben de dahil oldum YouTube tarafından. Ben de davet edildim.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bir etkinlik var. Tomorrowland diye Belçika'da e, Boom kentinde bir e, festival var. Müzik festivali.
Senin sevdiğin sanatçı hep gitmek istedin değil mi?
Ice Spice ve Travis Scott aşırı severim.
E- Evet, oraya gitmek istiyorsun inşallah.
Ee, bakalım yurt dışına çıkacak gibi şu an onu bekliyoruz Temmuz ayında.
İnşallah. Ee, çıkacaksın, az kaldı.
Bekliyoruz.
<laughs> Bekliyorsun, sabırsızlıkla bekliyorsun biliyorum.
Bekliyoruz.
Az kaldı oğlum, gideceksin. Peki kazancını da dile getirenler oluyor mu?
Bir
Tabii e, bu kadar fenomen olunca, dünya çapında, Türkiye çapında olunca güzel paralar kazanıyorsun.
ya kazancımız şimdi kazancımız tabii ki de kazancımız çok yüksek olabiliyor ama e, gelip de şu kadar kazanıyoruz da diyemiyoruz.
Öyle biliyorum ben. Hı hı.
Çünkü belirli bir kazanç içerisinde değiliz.
Hı hı.
Örnek veriyorum, bazı insanlar on lira alırken bazı insanlar yüz lira alabiliyor. Bu izlenmenin ve izlenme süresine göre reklam alışverişinin süresini değiştiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu YouTube'la alakalı bir politika. Bu politikayı karşında biz e, sözleşme karşılığında kazandığımız miktarı söyleyemiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama şunu söyleyebilirim, dolar üzerinden kazanıyoruz.
Hı hı.
E, çok bir izlenme varsa yüklü miktarlarda kazanabiliyoruz.
Hı.
E, tamamen sizlere bağlı diyebilirim. Yani sizin izlenmelerinize bağlı, sizin izlemelerinize bağlı. Bu etkinlikler, bu para kazanma olayları, keşfet, her şey size bağlı arkadaşlar.
Ee, ve bildiğim kadarıyla da güzel şirketlerle çalışıyorsun.
Evet.
Ee, o da çok güzel. Ee, ve ben senin daha da güzel şeyler yapacağına inanıyorum. Önün açık oğlum.
Sağ olasın.
Ee, çok başarılı bir çocuksun.
Ee, küçükken de öyleydin. Şimdi de öylesin.
E, çocukluktan beri zaten tiyatro isteği vardı ben.
Ee,
Ben seviyordum.
evet,
E, taklitle buralara geldim.
evet.
Taklitten sonra tiyatroya başladım kendi çapımda, Shorts'ta. Şişko Adam karakterini oluşturduktan sonra zaten aldı başına gitti yani mevzu.
Ben sana orijinal İvedik diyorum yani.
Yani
<laughs> İvedik'i çok güzel bir taklit ediyorsun, canlandırıyorsun.
küçükken çok severdim Recep İvedik'i falan, bayağı severdim.
Evet. Aynen. Büyüyünce de öyle oldun yani.
Orijinali kaptırdık abi, evet.
<laughs> Onu da geçtin yani Andaç.
Bir orijinal İvedik oldum yani gerçekten.
<laughs> Hatta bizim o ş- hani şişko adamı polis arabaya attı götürüyor. Şortunu çekmiştik ya.
Hatta ekranları koyabilirsek süper olur. Hani
Yani izleyicilerimiz de buluşursa gerçekten çok memnun oluruz yani. Ee, onda o bagajdaki sahne yok mu? O kadar güzel ki. Yani bagaja bile sığmadın Andaç.
tabii canım. Ne bagajı? Oraya karton koymuş arkadaşlar. Bagajın içinde karton var.
<laughs>
Ya arka tarafı o kadar dürtüyor ki kambur bir şekilde gittim arabanın arkasında falan böyle bağıra bağıra.
Ama çok güzel ya. Ben seninle çektim her şorttan o kadar keyif alıyorum ki anlatamam.
Abi en ki şunu da söyleyeyim.
İyi ki varsın oğlum.
Hiç keyif almadığım shorts videosu vardı.
Hı hı,
Ee, soğuk havada çekmiştik Özgün'le.
hı hı,
Eski e, iş arkadaşım.
hı hı,
E, çocukla karlı bir havada çekim yapmıştık. O anda yerde yatması lazımdı.
hı hı,
Duygusal bir video çekiyorduk.
hı.
Ee, kar o kadar hızlı yağıyordu ki çocuk hipotermi geçirdi.
Evet.
O an şaka yaptığını sandım, hatta yerden kaldırmaya çalıştım.
Hı hı,
O an öyle bir yerde yatıyordu ki ciddi bir şekilde hipotermi geçiriyordu Özgün. Sonra hastaneye falan aradık, ambulans geldi. Özgün'ü kaldırdılar. Ee, ne o bir tane alüminyum bir battaniye verdiler, ısıtma battaniyesi.
hı hı.
Ee, onun sayesinde Özgün kendine geldi.
Evet.
O gün çok korktuğum bir gündü.
İş kazaları da oluyor yani.
Öyle. Ya tabii ki de.
Aynı zamanda başarıların bu kadar da değil. Ee, ben biliyorum herkesin bilmesini istiyorum.
Ya tabii ki de canım.
Çok güzel seslendirme yapıyorsun. Aynı zamanda dublaj.
Dublaj. O aslında bir ek hobi.
Evet.
Çok seviyorum dublajı.
Seninle birlikte Örümcek Adam'ın seslendirmesini yapmıştık. Onu da verirse hocam sevinirim ben.
Ya şimdi dublaj şöyle, şimdi diyecekler bu sesten nasıl dublaj? Şu an arkadaşlar alerjim var ve dört beş aydır çok kötü durumdayım. Sesim bayağı gidik. Ondan dolayı dublajlarım şu an berbat.
Aynı zamanda şunu çok merak ediyorum. Bu vergi muhabbeti nasıl oluyor? Onu bir anlatabilir misin bize?
Ya o vergi muhabbeti çok saçma. Çünkü ya çoğu YouTuber'ların başına gelmişti bu. YouTuber'lar vergi ödemiyor bilmem ne bilmem. Abi öyle bir şey yok. Yani e, biz vergimizi düzenli bir şekilde ödüyoruz. Vergi levhamız var. E, zaten vergi ödenmeyen bir ülkede öyle bir şey yapılamaz.
Aynen.
E, YouTube kapanır. YouTube diye bir şey olmaz. Vergisiz sualsiz hiçbir şey yok arkadaşlar. Türkiye'de yaşıyorsanız vergi vereceksiniz. Ama vergimizi veriyoruz. Yüksek meblağlardan alınıyor vergi. Çok kazanırsak evet. Gerçekten dudak uçuklatacak vergiler veriyoruz.
E, bunun içinde Amerika sabotaj vergisi var.
Evet.
E, yani bir sürü vergi var. Muhasebe vergisi var. Yani var da var. Ama YouTuber'lar vergi vermiyor diye bir şey yok.
Evet. Hı hı.
Vermezse zaten ileriki zamanlarda ceza geliyor. E, zaten şu anda sosyal medya denetim altında.
Evet.
Ben dahil olmak üzere bir sürü fenomen şu anda denetim altında diyebilirim.
Vergini verdiğini ben çok yakında olduğum için biliyorum zaten. Zaten sen kurallı bir çocuktun çocukluğundan beri.
Ya ondan
Yine de öylesin. Aynı zamanda hak hukuku yenmesini sevmezsin.
ya ondan ziyade yanlış bir bilgi olmasını istemiyorum etrafta.
Onun haricinde
Yok işte Enes Batur vergisini vermiyor adam, vergi kaçakçı. Zamanında öyle şeyler vardı. Efendim neymiş ya, bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hiçbir YouTuber hakkında sağdan soldan duyulanlara inanmayın.
evet.
İnsanlar birbirini kötülemeye çalışıyor. Medya kötülemeye çalışıyor. Genel medya dediğimiz televizyon medya var. Sosyal medyanın e, içinden geçmek istiyor. Artık öldürmek istiyor sosyal medya ama televizyon medya hiçbir zaman sosyal medyayı öldüremez. Tam tersi. Sosyal medya televizyonu öldürür. Yani e, bu konuda e, gerçekten televizyon elinden geleni yapar. YouTuber'ları kötüler. Kötülediği gibi yanlış algı ortaya çıkar. Ve bu sayede de gerçekten e, çirkin laf kalabalıkları ortaya çıkar. Dilan Polat olayı gibi mesela neymiş? Ee, biz kara para aklıyormuşuz TikTok'tan. Ya benim TikTok hesabım var. Ben yüz bin takipçim var orada. Yıllardır hiç para kazanmadım TikTok'tan. O kara para muhabbetleri herkes için geçerli değil. Yani illa o kara para hakladı diye o da aklayacak diye bir şey yok. Ama e, emin olun TikTok harici başka platformlarda da kara para aklanıyor ama kimin ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Kulaktan kulağa bu kara para haklıyor diye muhabbetlere girmemek gerekiyor. Ve bunun da suç olduğunu söylemek isterim. Çünkü mesela biri benim hakkımda kara para aklıyor dese ben onu direkt e, sadece hakaret suçundan, çünkü üstüme atılan bir iftira var, E, ihtar davası açabiliyorum tazminatlı bir şekilde. Evet.
Teşekkür ederiz Andaç Bey.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bize bu konular hakkında, YouTube hakkında.
E bir döner yemeye gideriz artık yani.
<laughs> Ya <laughs> hadi gidelim abi.
Kalk bir döner yemeye gideriz. Bir döner yiyelim gari. Hadi gidelim.
<laughs> Sen acıktın.
Hadi gidelim gel. Ben acıktım.
Aslanım benim.
Abi kameraları kapatın. Biz gidiyoruz. Allah'a emanet.
Cause I
Oğlum anlat. Yüz bin abone olmuşsun lan. Yüz bin abone mi?
I should be over all the butterflies, but I'm into you. And baby, even on the worst nights, I'm into you. And I wonder how butterflies But I'm into you. And baby, even on the worst nights, I'm into you.
Andaç sen ne zaman geldin ya?
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Sen benden önce gelmiştin oğlum.
O kadar acıkmışım ki bir an gömdüm geldim, bekleyemedim vallahi.
Çok yedin yine ya. Hani periz yapıyordun.
Çok yedim yemin olsun. Peynir, ben ne zaman periz yapıyorum dedim. Millet seviyor dedim hatta göbeğimi.
İyi de oğlum zayıflaman gerekiyor.
Ben göbeğimle barışık bir insanım. Zayıflamayı düşünmüyorum.
O zaman çıkışta bir daha yiyelim seninle.
Ne yiyeceğiz?
Bu sefer kebap yeriz. <laughs>
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı. Andaç, bu yani senin şu anki hedefin ne? Yani çıtan ne?
Abi çıtam ne biliyor musun?
Daha ilerisinde ne olmak istiyorsun? Yani nereye varmak istiyorsun?
Şu an garanti bir milyon abone ya. Sonra sonra yurt dışına çıkma, artık yurt dışına videolar çekme.
Bir milyon değil mi?
Vize alacağım. Ee, yurt dışı içerikleri çekeceğim. Şey düşünüyorum, kanalı globale taşımayı düşünüyorum artık. Yani dünya çapına.
Yani inşallah.
Çünkü Türkiye'de seksen milyonla kısıtlıyken globalde yedi milyara açılıyorum. Daha iyi oluyor yani. Gerçekten öyle ama hani mantıken Ruhi Çenet de artık globale geçti. Zaten çoğu YouTuber artık globale geçiyor.
Nasıl oldu oğlum? Yani bu fenomen olman, YouTube'a başlaman, yani kaç yaşlarında bu hissetmeye başladın duyguları?
Abi Orkun Işıtmak'ın şeyi vardı. Meydan okumaları vardı Orkun Işıtmak'ın.
Hı.
Ee, meydan okumasında tanımadığı insanları konuk alıyordu, videolarını çıkartıyordu. O zaman benim kanalım yok. Yani öyle bir şey ki e, kanal açmak aklımın ucundan gelmezdi. Ben de gittim, YouTube'a video atmamız gerekiyormuş Orkun Işıtmak izlemesi için. Ee, kanal açtım. Orkun'a Meydan Okuyorum adlı ee, bir video yükledim. Orada röportaj yapıyorum ama çok acemi, çok saçma. Ee, yani izlesem gırgırını geçip kapatırım yani. Çok saçma bir şey yapıyorum. Sonra Orkun atıyorum ve izlemiyor. Ee, ümidim kesiliyor. Sonra Orkun'un dediği bir cümle aklıma geliyor videolarında. <clears throat> seksen yaşındasın ve ölüyorsun. Bu hayatta ne yapmak isterdin diye bir tane cümle. Ve diyorum ki YouTuber olmak isterdim. seksen yaşındayım ve ölüyorum, YouTuber olmak isterdim. Sonra YouTube kanalı açıyorum tekrar sil baştan. Ne bileyim, YouTube'un trend videolarını çekiyorum. beş yüz izleniyorum, dört yüz izleniyorum. O zaman yüz abone oluyorum ilk. Sonra iki yüz oldum. Hatta yüz aboneye özel benim videom bile vardır. Yani çok komik bir rakam ama öyle yani. Çünkü o zaman için yüz abone çok zor bir şeydi. iki bin on altı iki bin on yedi.
Yani.
O zaman için insanlar YouTube bilmezdi. En büyük kanal Türkiye'de yüz yirmi bin aboneydi yani o zaman için. Şu an ben en büyük kanalı kat ve kat geçiyorum. Ee, sonra <clears throat> Ben işte dedim ya dedim YouTuber olmak istiyorum dedim. YouTube'a devam ettim, videolar attım ettim tuttum baktım bin abone oldum. YouTuber'larla tanıştım, değişik değişik ünlü fenomenlerle tanıştım ama mesela sekiz bin aboneli bir kanalla tanışıyorum, elim ayağım boşalıyor, titriyor. Heyecan yapıyorum. Çok heyecanlanıyorum. Bu heyecanımı annemle paylaşıyordum o zamanlar. Ee, ondan sonra <clears throat> baktım gittikçe büyüdüm. Büyüdükten sonra konsept değiştirme kararı aldım. Şöyle oldu. Oynadığım oyunlarda insanlara şaka niyetine e, YouTuber'ların taklitlerini, ses taklitlerini yapıp e, milleti trollüyordum. Şaka yapıyordum. Millet de yiyordu çünkü benzetiyordu. Mesela Enes Batur yapıyordum, ne bileyim.
Evet.
E, tabii Hot Bros Türkcan yapıyordum.
Ses taklidi yapabiliyorsun doğru aynı zamanda.
O zaman çok ünlü Baturay Anar yapıyordum.
Evet. Hı hı.
Sonra baktım bunu kanalımda niye kullanmıyorum? Videolarımı da yükleyeyim.
Onu kendi gördün, görüyordun zaten.
Gördüm. Ondan sonra dedim patlayacağım dedim zaten.
Evet.
Attım abi videoya. İlk videom altmış bin. Şaka videosu. Anam dedim izleniyor. Bir daha attım iki yüz bin. Bir daha attım bir milyon. Sonra millet beni arıyor YouTuber'lar. Gel diyor benim kanalı konuk ol. Beraber çekelim. Çünkü izlenme kaynağı benim.
Evet.
Hani manyak izleniyorum.
Cevher sensin.
O an deli dehşet izleniyorum ama trendleri falan çıkıyorum. Sonra bir baktım günde beş altı kanalda video çekiyorum falan. Hani kendi kanalımda izlenmesem bile başka kanalda izleniyorum. Çünkü artık insanlar şey gibi düşün, Tuna Tavus gibi.
Ne güzel. Evet.
Her kanalda varım.
Evet.
Sonra büyüdüm ettim tuttum derken kırk bin abone oldum.
Maşallah.
O zaman için kırk bin abone çok büyük bir rakam bu arada.
Evet.
Yani gerçekten dehşet bir rakamdı. Sonra kanala ara verdim. Psikolojim bozuldu bazı nedenlerden dolayı. O K B hastasıyım ben. Ee, üstesinden geldim çok şükür ama yine az buz tetikleyici hareketlerim oluyor. Ee, sonra shorts atan <clears throat> kısa videolar çekmeye başladım. Kısa videolardan baktım, izlenme alıyorum. İnsanlar çok seviyor beni. Daha çok çektim, daha çok şey yaptım ama Shorts'tan e, eski uzun video kitlesini ayıran şey şuydu. Uzun videolarda kitle daha sağlam. Yani şu şekilde yüz bin kişi izliyorsa elli bin, yetmiş bin kişinin aklında kalıyorsun. Ama Shorts'ta yüz bin kişi izliyorsa anca yirmi bin, on bin hatta otuz bin kişinin aklında kalabiliyorsun. Çünkü e, uzun videoda bayağı izliyor adam seni, aklını kazıyor.
Evet.
Hatta o videoyu kapatıp başka videoyu da izliyor ama Shorts'ta öyle bir şey yok. Kaydır geç.
Evet.
Abone değilse izlemiyor.
Hı.
Yani çok tetikleyici bir rakam aslında. Shorts'ta şu çok dikkat çekici. İzlenme süresi tanınmak için.
Evet.
Adamın videonun sonuna kadar izlemesi, diğer videolarını izlemesi gerekiyor tanınmak için.
Evet.
Ki çok şükür bunu başarabiliyorum.
Büyüdüm, buralardayım. Şu an altı yüz bin aboneyim.
Maşallah.
altı yüz bin Denizli nüfusunu geçiyor nerede bilmiyorum artık da.
Gurur duyuyorum babacığım. Senin gibi evladım olduğu için babacığım.
Yani Türkiye nüfusuna geçen bir izlenmem var.
Evet.
Hiç düne kadar bu kadar izleneceğimi düşünmezdim. Yani milyonlarca, yüz milyonlarca hatta izlenmem var.
Evet.
Şu an milyara gidiyorum.
Şu an Türkiye çapındasın. Hatta ben sana dünya çapında diyorum.
Şöyle biz zaten kadromuz Melih Taş yeni Melih'i biliyorsun.
Hı? Evet, İstanbul'daki arkadaşın.
Şu an Türkiye'nin ilk yirmisinde izlenme olarak, en büyük abone olarak şu an Türkiye'nin en büyük sekizinci kanalı.
Ya maşallah. O da çok başarılı. Melih'e de buradan selam söyleyelim.
Selam ya kardeşim o benim.
Aynı zamanda. <laughs> Selam Melih'ciğim.
Yani Melih bizde.
<laughs> Evet.
Melih Melih kardeşimdir. dört milyona doğru gidiyor da.
Öncelikle teşekkür ederim canım oğlum benim.
Ben teşekkür ederim.
Sana son bir sorum var. Peki insanlar bu YouTube'u meslek haline getirebilirler mi sence?
Meslek halini garanti her ay düzenli izleniyorsa getirirler. Ama YouTube'un hiçbir zaman garantisi yok. Çünkü düne kadar fenomen olan adamlar. Ha şu bir gerçek. Bir yerde affedersiniz manyak patlarsınız. Toplarsınız, hayatınızı kurtarır. Yani parayı toplarsınız demek istiyorum. Hayatınızı kurtarıp bir yere yatırım yapar. Ee, ev, araba sahibi olabilirsiniz. Ama devamlı bir iş istiyorsanız her ay düzenli izlenmeniz lazım. Ki düzenli izlenirsiniz, evet meslek haline getirilebilir. Ama izlenmezseniz meslek haline getirilemez. Bu bir kumardır. Teşekkür ederim.
Teş, teş, ben asıl ben teşekkür ederim Ekmek Teknesi programıma katıldığın için, beni kırmadığın için çok sağ ol.
Bu arada arkadaşlar, önemli değil lafını biliyorum. Bu arada arkadaşlar, sayın seyirciler, bu videoyu beğenip like atarsanız, en önemlisi abone olursunuz, bildirimleri açarsınız. Bu kanalı desteklersiniz. Benim adıma çok teşekkür ederim ve beni çok sevindirirsiniz diyorum. Kanala abone olduklarını düşünüyorum.
Biz teşekkür ederiz. Buradan tüm Denizli halkımıza, tüm Türkiye'mize sevgilerimizi, saygılarımızı, muhabbetlerimizi sunuyorum. Oğlum Andaç ile birlikte herkese hoşça kalın, mutlu kalın, esen kalın diyoruz. Kalın sağlıcakla.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Hayırlısı.
Çok sağ olun.